Efendim merhaba, tekrar hoş geldiniz kanalıma. Ben Muhsin Soysal, Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi olarak sizlere çalışma hayatından emekliliğe soru ve sorunlarınızı cevaplıyoruz. Ve dünya gündemi, Türkiye gündemiyle ilgili sosyal güvenliğe yansımalarında burada sizlerle birlikte tartışıyoruz. Bugünkü konularımız içerisinde özellikle Türkiye gündemi var. Bu gündemle alakalı neler yapmamız gerekti veyahut da Euro, Avronun yükselişiyle ilgili yurt dışı borçlanması yapacak vatandaşlarımızın pozisyonları ve emekli aylığının yükseltilebilmesi için neler yapılması gerekiyor, bunları konuşacağız. Ama öncelikle abone olma, takip etme, beğenme işlemlerini bir gerçekleştirelim. Ardından da sosyal medyalarınızda WhatsApp yoluyla ya da farklı işlemlerle bizlerin yayınlarını sevdiklerinize, tanıdıklarınıza paylaşabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Evet, özellikle gündemi değerlendirirken doğru bilginin adresi Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi diyoruz. Çünkü bizler çalışma hayatından emeklilik hayatına doğru bir işlemlerin yapılması, temelin sağlam atılması ve emekli aylığının yüksek olabilmesi için sizlere birçok önerilerde bulunmaya çalışıyoruz. Çift 090 552 259 76 50'den bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Türkiye gündemini değerlendirdiğimiz zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun bir diplomasi trafiği mevcut. Özellikle Avrupa Konseyi Genel Sekreteri kabul etti. Ardından Avusturya Genel Valisi Sam Mostny geldi ve arkasından akşam yemeğinde de Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif ile bir araya gelecek. Baktığımız zaman hem dış diplomasi, siyaset hem de iç siyaset yoğun. İç siyasette sadece yani yatıyoruz kalkıyoruz, siyasetle yatıp kalkıyoruz zaten. Kim ne demiş, ne zaman, nerede ne yapmış. Bu sıkıntılar sürekli karşımızda. Bunları konuşmaktan gelişme işlemlerine pek fazla zaman ayıramıyoruz ama güzel gelişmeler de oluyor. Özellikle mobil cihaz üretiminde yerli artışı söz konusu, yerlilik artışı söz konusu daha doğrusu öyle söyleyelim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu geçen yıl Türkiye'de IMEI kaydı yapılan her 3 mobil cihazdan birinin yerli üretim olduğunu açıkladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'nın Sözlerine detaylandıracak olursak 2024 yılında Türkiye'de mobil cihaz kayıt sistemine, yani IMEI sistemine toplam 15 milyon 629 bin 448 cihaz kaydedildi. Bu cihazların yaklaşık üçte biri, yani 6 milyon 214 bin 908 adedi yerli üretim sistemine dahil edildi diyor Sayın Abdülkadir Uraloğlu. Bu yerli üretimle ilgili hep kafamızda bir şey var. Yerli üretim nedir? İşte %100 yerli, ne kadarı yerli şeklinde. Yerli üretim demek mutlaka %100 Türk malı anlamına gelmiyor. Genellikle parçalar yurt dışından gelir ama montaj ve yazılım geliştirme Türkiye'de yapılır ise yerli üretim cihazlar ithal cihazlara göre ne yapıyor? Daha uygun bir fiyatta olmuş oluyor. Hem devlet desteğinden faydalanmış oluyor. Yani küreselleşen bir dünya içerisinde yaşıyoruz ama tabii son dönemlerde onu da biraz sonra değineceğim. Küreselleşme biraz daha daralıyor, ulusalcılığa gidiyor daha çok ülkeler. Ama bir malın üretilmesi veya da bir cihazın üretilmesi için farklı ülkelerden farklı parçalar alınabiliyor. Ama bu birleştirme veya da yazılım modelinde Türkiye'de üretim sağlanıyorsa, montaj işlemi sağlanıyorsa ve oran bakımından %80'in üzerinde ise bu yerli üretim anlamına gelmekte. Ben yerli üretimi tamamen destekliyorum çünkü birçok markanın artık Türkiye'de üretildiğini ya da montaj yapıldığını biliyorum. Yüksek markaların da yani genelde Çin malı diyoruz ya da Japon malı diyoruz. Ben marka ismi vermek istemiyorum. Bu arama motorlarında, internet arama motorlarında Türkiye'de üretim yapan ve yerli üretim olarak sayılan cihazları araştırabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Bu cihazlar üzerinden alışveriş yapmak, bu cihazları kullanmak hem kendi firmalarımızı desteklemek hem de cebimize de aile ekonomisine destek vermiş oluyoruz. Bunlar güzel sonuçlar. İnşallah daha fazla cihazı daha fazla oranda yerli olarak üretme imkanına sahip olabiliriz ki biz bunları da alarak da ne yapacağız? Vatandaş olarak bu işlemlere destek vermiş olacağız değerli takipçilerimiz. Dünya gündemine baktığımız zaman dünya günü olarak ve iklim farkındalığı günü olarak karşımıza çıkıyor günümüz. Gücümüz gezegenimiz temasıyla kutlanan Dünya Günü'nde fosil yakıtların terk edilerek yenilenebilir enerji kullanımının 2030'a kadar 3 katına çıkarılması hedefleniyor. Yenilenebilir enerji Türkiye bakımından gayet zengin. Güneş var. Hiç olmazsa yani 12 ay görebildiğimiz bir güneşimiz var. Su ısıtımından elektrik üretimine değişik sistemlerde güneşi kullanıma sokabiliyoruz. Bir de rüzgar enerjisi var. Birçok bölgemizde hiç bitmeyen, dinmeyen bir rüzgar. Ben Aydınlıyım. Söke'de mesela Söke Ovası'nda Biliyorsunuz rüzgar gülleri genelde dağların tepelerinde olur ama Söke'de ovada. Buna baktığımız zaman bu rüzgar gülleriyle ne yapılabiliyor? Yenilenebilir enerji üretilebiliyor. Buna daha çok kaymamız, bunu daha çok desteklememiz lazım ülke olarak. Çünkü enerji bakımından dışa bağımlı bir milletiz. Bu dışa bağımlılığı azaltmak maksadıyla yenilenebilir enerji kullanımının da arttırılması, desteklenmesi, devlet tarafından da desteklenmesi gerekiyor. Özellikle baktığımız <laughs> zaman son bir ay içerisinde borsaların allak bullak olduğunu görüyoruz. Özellikle ABD borsasında çok büyük bir düşüş kaydedildi. Bu da Donald Trump'la Jerome Powell'ın arasında. Çünkü Merkez Bankası bağımsızlığı konusunda endişeler nedeniyle ABD borsaları haftaya düşüşle başladı. Ve bu düşüş de diğer borsaları da olumsuz olarak etkiliyor. Filler tepişiyor, çimenler eziliyor diye söyleyelim. Bu atasözü ya da deyim olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle diplomatik gelişmelere baktığımızda dünya geneli ekonomik dalgalanmalar, çevresel krizler ve uluslararası diplomasi üzerindeki etkiler ön plana çıkmakta. Hali hazırda iki tane savaş var. Birisi Filistin ve İsrail arasında. Ardından baktığımız zaman da Ukrayna ve Rusya savaşı karşımıza çıkıyor. İnşallah Ukrayna ve Rusya savaşı bir ateşkese doğru gitmekte. İnşallah biter. Çünkü etrafımız ateş çemberi. Türkiye olarak da ne yapacağımızı bilemedik. Ortada kaldığımız noktalar var. Taraf tuttuğumuz noktalar var. Ama burada doğru bir siyaseti uygulandığını veyahut da yapıldığını düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde bölgemizdeki sıkıntılar gider ve ekonomik yönden de daha fazla rentable bir seviyeye gelmiş oluruz değerli takipçilerimiz. Evet, ekonomi demişken şimdi şeye bakacağız. Avronun yükselişiyle ilgili devam edelim. Evet, avronun yükselişi çok önemli. Özellikle yurt dışı borçlanması yapacak vatandaşlarımızın Euro'nun yükselmesiyle olumlu etkileri karşımıza çıktı. Borçlanma tutarı TL cinsinden artış göstermekte. Emekli maaşı da daha yüksek olma işlemi söz konusu. Son dönemde yurt dışı borçlanmasına bir antipatiyle bakılıyor. Özellikle 2019 sonrasındaki mevzuat değişikliği yurt dışındaki vatandaşlarımızı borçlanmaları bekletilmesine, geciktirilmesine sebebiyet verdi. Ayrıca yurt dışı borçlanmasıyla alakalı biliyorsunuz tam zamanlı çalışmayla alakalı son 2019'dan beri net bir adım atılamamıştı. Geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen kanun teklifiyle beraber bir hareketlilik ne yaşandı. Bununla beraber yurt dışı borçlanma işlemlerinin soruları artmaya başladı. Daha çok arttı çünkü yurt dışı borçlanma işlemleri her yapılan sene geç kalınmış bir senedir. Bir sene önce yapılmış olması sizin cebinize daha fazla katkıda bulunacaktır. Şu anda Euro'nun yani Avro'nun Türk Dil Kurumu'na göre Avro olarak telaffuz ediliyor. Avro'nun yükselmesi demek vatandaşlarımızın kazandığı para cinsinden olarak baktığımız zaman Almanya'da mesela çalışan biri için 10.000 euro ile bir yıl önce 400.000 TL ödeniyorsa örnek verelim. Euro 30'dan 35'e çıkarsa aynı 1000 euro için artık 450.000 TL ödenebilir. Yani ne demek bu? Avronun yükselmesiyle Türkiye'deki günlerin satın alma derecesi yükselmiş oldu. Vatandaşımız eskiden 10.000 avroyla az önce söylediğim gibi 1000 gün satın alabiliyorsa, örnek veriyorum bunu. Şimdi 10.000 avroyla 1500 gün satın alabiliyor. Bu daha satın alabilme kapasitesini yükseltmiş oldu. Vatandaşımızın borçlanmaya olan ilgisini de arttırmış oldu. Bu da olumlu bir nokta. Ayrıyeten dediğim gibi geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen kanun teklifiyle beraber tam zamanlı çalışmanın tekrar meclis gündemine gelmesi ve bu vatandaşlarımızı çok fazla sevindirdi. İnşallah tamamına erer, komisyondan geçer ve genel kurulda bu kabul edilerek resmi gazetede tez zamanda yayınlanır ve biz de vatandaşlarımıza bu kanallardan yurt dışı borçlanmasını yapanların tam zamanlı çalışabileceği müjdesini ne yapabiliriz? Verebiliriz. Ama öncesinde bu yurt dışı borçlanması yapmak lazım. Yani doğru bir şekilde yurt dışı borçlanması yapmak zaten hem aylığınızı yükseltecek, hem daha az ödemenize sebebiyet verecek, hem de sizlerin Türkiye'de sağlık yönünden, emekli aylığı yönünden bir sıkıntınızın olmaması anlamına gelecek. Nasip olursa bu tam zamanlı kanun geçmeden önce sizlerin yurt dışı borçlanması yaparak gün satın alması önemli. Çünkü kanun çıktıktan sonra hemen emekli aylığı talebinde bulunabileceksiniz. Özellikle 8.999 öncesi başlangıcı olan vatandaşlarımızın yaşa takılmaksızın emekli olabilmesi için <clears throat> özür dilerim, emekli olabilmesi için borçlanma işlemlerinin tamamlanması gerekiyor. Doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. Yurt dışı borçlanma işlemlerini konsolosluk vasıtasıyla ya da Sosyal Güvenlik Kurumu vasıtasıyla yapan birçok vatandaşımızın tekrar geri dönerek bizlere sorduğunu ve bu yapılan işlemlerin doğruluğunu bizzat kanıtlamamızı ya da test etmemizi istiyorlar. Lütfen doğru bir şekilde yurt dışı borçlanmasını gerçekleştirmeniz, doğru adres vermeniz, doğru beyanlarda bulunmanız ve doğru evrakları Sosyal Güvenlik Kurumu'na iletmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili de 090 552 259 76 50'yi arayarak borçlanma yapmadan önce bizleri arayarak ne yapabilirsiniz? İşlemlerinizin nasıl yöntemlerle yapılacağını ve hangi belgelerle yapılabileceğini ne yapabilirsiniz? Göstermiş ya da sormuş olursunuz. Garantilemiş olursunuz. Ayrıca aylığın yükseltilebilmesi için bazı seçenekler söz konusu. Daha az ödemek için de ne yapmak bazı seçenekler de söz konusu, öyle söyleyelim. Daha az ödemek için ne demek? Söylediğim gibi Türkiye'de bazen vatandaşımızın Türkiye'den gitmeden önce başlangıçlar oluyor. Bunun üzerine kurgulayacağımız bazı borçlanmalar veyahut da bazı işlemlerle vatandaşımız yurt dışı borçlanmasını daha az ödeme imkanına sahip olabiliyor. Bunları da bizleri arayarak rahatlıkla bu konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz. 2000 öncesine gün çekme şansı önemli. Çünkü eğer borçlandığınız dönem 2000 öncesi yıllara denk geliyorsa eski sistemde daha avantajlı maaş bağlanıyor. Bunu da biraz sonra aylık bağlamanın, aylığın yüksek olmasını gerektiren ya da aylığın yüksek olmasını sağlayan sebeplerle ilgili anlatmaya çalışacağım. Döviz geliri olanlar için daha çok gün ve daha yüksek maaş alma imkanı var. Sosyal güvenlikte, yurt dışı borçlanma işlemlerinde ve 2000 öncesinde gün çekilebiliyorsa büyük bir avantaj yakalayabiliyor vatandaşımız. Ama her zaman zamanında borçlanma yapmak önemli. Bu borçlanmayı da doğru bir şekilde değerlendirmek. Şu anda hem Euro'nun yükselmesi hem de tam zamanlı çalışma işleminin çıkması çok önemli bir kurguya sebebiyet verdi değerli takipçilerimiz. Evet, konularımızın içerisinde özellikle baktığımız zaman aylığın, emekli aylığını yükseltmenin yolları. Birçok vatandaşımız, özellikle iş hayatına giren vatandaşımız birinci gün bile emekli aylığının ne kadar olacağını hesaplıyor, ne kadar olacağını düşünüyor. Tabii şimdiden bugün işe başlayan vatandaşımızın 20 sene sonra alacağı emekli aylığını ya da 30 sene sonra alacağı emekli aylığını hesaplama imkanımız yok. Her 6 ayda bir gelen artışlar ve biliyorsunuz bayram ikramiyeleri veyahut da enflasyon rakamları falan, bunların hepsi bunun içerisinde etken. Ama özellikle geçmişte 2000 öncesi, 2000-2008 arası, 2008 sonrası işe başlayan vatandaşlarımızın emekli aylıklarını yükseltebilmeleri için birkaç tane formülümüz var. Emekli maaşı hesaplanırken prim gün sayısı doğrudan ne yapıyor? Etkili oluyor. Etkili bir faktör. Daha fazla gün daha yüksek ortalama kazanç anlamına geliyor ve bundan dolayı da prim gün sayısını arttırmak, eksik gün var ise isteğe bağlı sigorta, borçlanma, askerlik doğum ve yurt dışı borçlanması ile tamamlanabiliyor. Daha yüksek kazanç bildirimi de prime esas kazancın daha yüksek bildirilmesi de biliyorsunuz aylığı yükseltmeye sebebiyet verecek nedenlerin içerisinde. Maaşın yüksek olması için sadece uzun çalışmak yetmiyor. Ayrıca bu uzun çalışmayla ilgili yüksek kazanç prim ödemek gerekmekte. Bununla alakalı özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu son dönemlerde Bir çalışma başlattı. Bu çalışmanın içerisinde kişinin yani iş yeri ne yapılıyor? Teftiş içerisine giriliyor. Bu teftiş anında vatandaşlarımızın yatırılmış olan primlerini aylıklarına göre hesaplıyorlar. Eğer prim asgari ücretten az, yani az diyor, düzeltiyorum. Asgari ücretin üstünde bir maaş alan vatandaşımızın primi sanki asgari ücretli gibi yatıyor ise bu vatandaşımıza o ya da iş yerine ceza olarak karşımıza çıkmakta değerli takipçilerimiz. Önemli bir nokta, özellikle primleri düşük yatan vatandaşlarımız bu konuyla alakalı Sosyal Güvenlik Kurumu'na, E-Devlet sistemine bakabilirler. Türkiye'deki çalışan ve asgari ücretin üzerinde aylık alan vatandaşlarımız özellikle primlerini kontrol etsinler. Bu aylığı yükseltecek en önemli noktalardan bir tanesi. Yüksek kazançtan prim ödemek suretiyle, yüksek kazanç alıyorsa prim ödemek suretiyle vatandaşlarımız ne yapabilir? Aylıklarını yükseltebilirler. Prime esas kazancınız ne kadar yüksekse emekli maaşınız da o kadar artar şeklinde her zaman da söylüyoruz. Prime esas kazanç burada çok önemli bir nokta. Prime esas kazancın yüksek olması gerekiyor değerli takipçilerimiz. Brüt maaş arttıracak ek ödemeler, prim, fazla mesai gibi ve bordrolarda gösterilmesi gereken kazancı arttırmak suretiyle vatandaşımız ne yapabilir? Emekli aylığını arttırma işlemine gidebilir değerli takipçilerimiz. İşte az önce söylediğim asgari işçilik araştırması. Asgari işçilik araştırması ne demek? Asgari işçilik incelemesi olarak karşımıza çıkıyor. Denetmenler iş yerini kontrol ediyorlar ve çalışan işçilerin primlerin doğru bir şekilde yatıp yatmadığını, orada çalışma esnasında emsal başka iş yerinde olması gereken sistemlerin hepsini kıyaslıyorlar ve asgari işçilik incelemesi işlemini bulunuyorlar. Daha yüksek kazanç primi yükseltir ya da aylığı yükseltir diye karşımıza çıkıyor. Uzun süre çalışmak. Baktığımız zaman uzun süre çalışmak şu anda 2008 sonrasında aylık bağlama oranının düşük olması ya da aylık bağlama oranında 2008 öncesi ya da 2000 öncesindeki sistemlerden hesaplanmaması bu biraz muallakta ama sosyal güvenlikte böyle bir çalışma var. Sosyal güvenlikte daha fazla prim yatması Daha doğrusu vatandaşımızın, çalışanımızın daha fazla sistemde kalması, daha yüksek emekli aylığı alacak şekilde bir hesaplama işlemine gidilecek. Bununla ilgili geç yaşta emekli olacaklara daha yüksek aylık almasını sağlayacak bir sisteme gidiliyor. Özellikle 2008 sonrası, zaten 2008 sonrası işe başlayan vatandaşlarımız engellilik ya da malullik denilen bir işlem yok ise, kadın ise 58, erkek ise 60 veyahut da 2036 yılına kadar tamamlamazlar ise 65'e kadar evrilen bir sistemde emekli olacaklar. Eksik ödemeleri borçlanmak, bazen vatandaşımız mesela emekli sandığı mensupları boşta geçen süreleri, boşta geçen süreleri derken aylıksız izin aldıkları süreleri ne yapabilirler? Borçlanma hakkına sahipler. Askerlik ve doğum borçlanması yapmak suretiyle bu dönemleri doldurabilirler erkekler ve kadınlar. Bu dönemleri borçlananlar daha yüksek bir emekli aylığına hak kazanabilirler. Yurt dışı borçlanmasıyla geçmişe yönelik bir işlem yapıldığı için ne kadar fazla ödenirse, 2000 öncesine götürülürse daha yüksek aylık alma hakkına sahip yurt dışı borçlanması yapan özel vatandaşlarımız. Özellikle bu dönemler 2000 öncesine dediğim gibi çekilebiliyorsa maaşa çok büyük bir olumlu etkisi var çarpanlar sebebiyle. Eksik dönemleri borçlanmak suretiyle dediğim gibi ne yapılabilir? Aylık yükseltilebilir. Emeklilik dönemi seçimiyle alakalı bir işlem. 2000 öncesi, 2000-2008 arası ve 2008 sonrası için emekli maaşı hesaplama sistemleri hepsi farklıdır. Bu nedenle hangi dönemden primlerin yoğunlaştığı maaşı da etkiler. Az önce söylediğim gibi o dönemlerin doldurulması, o dönemleri doldurulacak askerlik, yurt dışı ve doğum borçlanması gibi borçlanmalarla bu süreleri satın almak çok önemli. Bir de emekli maaşını yapılabiliyor ise özellikle 56 yaşında ek emeklilik sistemleriyle emekli olmak ya da buralardan bir prim kazanmak önemli. Çünkü günümüzdeki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verdiği maaş yetmeyebilir. Ama vatandaşımız bireysel emeklilik sistemi gibi, özel emeklilik fonları gibi ya da döviz veyahut da altına dayalı emeklilik sistemleri gibi sistemler, özel emeklilik sistemleri getirebilirler. Birikimlerini var ise birikimlerini bir kısım buraya aktarabilirler ve emekli olduklarında çift aylık alma imkanına sahip olabilirler değerli takipçilerimiz. Çok detay bir konu. Emekli aylığının yükseltilmesinin yollarıyla ilgili bizleri 090 552 259 76'yı 76 50'yi arayabilirler. Bu arada Tekrar hatırlatalım, abone olma, takip etme, beğenme bizde abonelik ücretsiz. İsteyen vatandaşlarımız istediği gibi YouTube kanalımıza girebiliyor, YouTube'dan arattırabiliyor. Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi olarak abone olabiliyor. Bizleri takip edip beğenebiliyor ve ayrıca de bizim videolarımızı sosyal medyalarınızda paylaşabiliyorsunuz değerli takipçilerimiz. Bizlere bu şekilde destek verebilirsiniz. Az önce anlattığım yurt dışı borçlanması ve aylığın yüksek olmasıyla ilgili konularda 090 552 259 76 50'yi aramak, WhatsApp'tan mesaj göndermek suretiyle bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Yarın 23 Nisan neşe doluyor insan. Her zaman söylüyorum, arkadaşlara da söylüyorum. Çocuklarımızın bayramı 23 Nisan Dünya Çocuk Bayramı olarak geçiyor. Biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının kuruluş aşamasında çok büyük emeği olan bu Cumhuriyet'in neticesinde 23 Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem açılması işlemi hem de dünya çocuklarına bir bayram hediye etmiş durumda. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim her şeyimiz, canımız, ciğerimiz. Onlar olmasa dünya dönmez. Geçen Hasan Karahaliloğlu programında bunu açıkladım. Dünya yaşlanıyor. Bu yaşlanmasından dolayı çok büyük bir kitle endişe altında. Çocuklarımız can, onlar bir altın top, neşe veriyor bize. Onların gülücükleri, neşeleri eksik olmasın. 23 Nisan'ları kutlu olsun. Her gün onlar için bayram olsun diyorum. Saygılar sunuyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere diyorum.